Bu kare Amerika Birleşik Devletleri'ni panikletti. Neden mi? Amerika Birleşik Devletleri en büyük pazarını Türkiye'ye kaptırmak üzere. Türkiye ürettiği yerli ve milli teknolojilerle dünyanın gözdesi oldu. İhracat rekorları kıran ülkemiz şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin ortaklarıyla büyük çaplı anlaşmalara imza atıyor. Geçtiğimiz yıl Suudi Arabistan ve Türkiye arasında savunma sanayi işbirliği anlaşmaları imzalanmıştı. Şimdi de Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı ve beraberindeki heyet Baykar'ı ziyaret etti. Savunma sanayinde attığı yerli ve milli hamleleriyle ön plana çıkan Türkiye, hayata geçirdiği pek çok projeyle dikkatleri üzerine çekti. Tabii Suudi Arabistan'ın da. Amerika Birleşik Devletleri'nin en çok silah sattığı ülkelerin başında Suudi Arabistan geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan stratejik bir hamleyle geçen yaz ülkeye resmi bir ziyaret gerçekleştirdi. Nitekim Türkiye ve Suudi Arabistan arasındaki siyasi gelişmeler ekonomik işbirliklerine dönüştü. Savunma sanayi alanındaki işbirliği içinde ilk adım atıldı. İHA imalatı yerleştirme projesi kapsamında iki ülke arasında önemli anlaşma imzalanmıştı. Baykar'da Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı ile Bayraktar Akıncı taarruzi insansız hava aracı ihracatı için işbirliğine gitmişti. Bu imza Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük savunma ve havacılık ihracatı sözleşmesi olarak kayıtlara geçti. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Akıncı TİHA'lar Suudi Arabistan ordusunun envanterine girmiş olacak. Anlaşma kapsamında Baykar tarafından eğitim, teknik destek ve lojistik hizmetleri de sağlanacak. Bu sözleşmeden günler sonra Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı ve beraberindeki heyet Baykar'ı ziyaret etti. Ziyarette Suudi heyetle atılacak adımlar ve gerçekleştirilecek yeni projelerle ilgili görüş alışverişinde bulunuldu. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ve Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar tarafından ağırlanan Suudi heyetin ziyaretine ilişkin bir de paylaşım yapıldı. Gelecek süreçte iki ülkenin yüksek teknoloji geliştirme yeteneğini ileriye taşımak için teknoloji transferi ve ortak üretim konusunda da işbirliği yapılacak. Ben Sümeyye Palta. İçeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olabilir ve içeriklerimizi beğenebilirsiniz.